Selamlar dostlar. Şimdi flash belleğimizin logosunu nasıl değiştireceğiz, buna bakacağız. İlk önce size verdiğim siteye girin. Linkte koyacağım ben. Ondan sonra fotoğrafı belirleyin. Ben bunu belirledim. Siteye girdik. Buradan dosya seçtik. Gelelim masaüstümüze. Dosyamızı seçtik. Aç dedik. Şimdi bu buraya hiç uğraşmaya gerek yok. Convert dedik. Çevirdi ve direkt I C O dosyası olarak indirdi bize. Bunu alalım masa üstüne. Şimdi burada yeni metin belgesi açıyoruz. Metin belgesini hatta ben de yapayım şurada hemen. Yeni metin belgesini açtım. Dursun. Bunu da açıklamada veririm. Direkt kopyala yapıştır yaparsınız. Bunu kopyaladık. Yapıştırdık. Buradan dosya dedik. Farklı kaydet. Şimdi buna autorun dedik. Nokta inf dosya uzantısı bu. Şuradan da tüm dosyaları seçelim. Masa üstümüze yine kaydedelim. Tamam, sıkıntı değil. Kapattık. Şimdi şunlarla işimiz bitti. Sildik. Bu iki dosyayı alalım. Flash belleğimizin içine girelim. Ben de var. Ben benim üstümdeki fotoğraf biraz daha farklı. Bunu değiştirmek istemiyorum. Siz alıp direkt kopyalarsınız. Bunu aldık, flash belleğimizin içine attık. Yani şöyle attık diyelim. Ondan sonra bunları gizli dosya yaparız. İkisine birlikte sağ tıklayın, özellikler deyin, gizliyi işaretleyin. Tamam dedik. Şuradan da gizli öyle kapattık mı hiçbir şey görünmez. Flash belleğinizi çekip takarsınız, simgesi düzelir. Bu kadardı. Bu kadar basit yani.